Radyo ve T V sunucusu Kadir Balık, ünlü ressam Salih Selimoğlu'nun Bahçeşehir'deki atölyesine konuk oluyor. Mikrofonumuzu ressam Salih Selimoğlu'na uzatıyor ve yapmış olduğu çalışmaları kendisinden dinliyoruz. Ünlü sporcumuz Nagihan Karadere ile bir araya gelen Salih Selimoğlu kendisine bir de tablo hediye ediyor.
Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Sevgili hocam Salih Selimoğlu. Hocam e, yine atölyedeyiz, yine evinizdeyiz.
Evet, hoş geldin tekrar.
E, muhteşem tablolar.
Sağ olasın.
Yani iki aydır seni Türkiye'de herkes konuşuyor.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hatta ünlü milli e, sporcu Nagihan Karadere de özellikle bir tablo seçti. O seçtiği tabloyu da lütfen gösterelim arkadaşlar. Sevgili Fatih.
Firuze'yi seçti.
Evet, e, onu da zaten mutlaka resmi vardır.
Evet.
Anlatır mısın gurbetçi arkadaşlarımıza, gurbetçi vatandaşlarımıza, bütün dünya noktasındaki kişilere anlatır mısın efendim?
Şimdi Salih, ben Salih Selimoğlu, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu.
Kimsiniz? Neler yapıyorsunuz?
Orta ve lise İstanbul'da, aynı zamanda üniversiteyi de İstanbul'da, Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Resim Bölümünü bitirdim. Daha sonra bir üç dört sene Avrupa'da yaşadım. Ee, küçük yaştan, yedi sekiz yaştan itibaren hep resim, resim, resim. Ya ve bir ara hat, tezhip, Osmanlıca'ya merak sardım. Ee, sekiz ay Tahran'da kaldım. Ee, hat ve tezhibi öğrendim. Osmanlıcayı kendi çabamla öğrendim. Osmanlıcayı iyi okur yazarım.
Şimdi biz anlatırken Fatih tabloları geçsin. Şimdi buradaki mesela şuradaki arka tablo bizi neyi anlatıyor?
Bir tabloya bir ben öncelikle tarzımı söyleyeyim. Ben postmodernizm şeklinde e, çalışıyorum. Bir tabloyu ben e, yaparken bir projeyle yola çıkmıyorum. Düşünüp proje yapayım, plan yapayım, şunu buraya koyayım. Şey.
Mesela bunu yeni yaptım.
Duygular.
Burada ne var?
Evet evet. Mav, mavilikle ilgili bir tablo yapayım de, dedim. Sonra uzun zamandır böceklerimi kullanmıyordum. Dedim bir böcek çizeyim. Ortaya çizince bir projeyle gitmiyorum. Ne çıkarsa ben de bilmiyorum. Bir belki sonu farklı olur.
Mesela buradaki mutlaka editörümüz e, tabloları gezecektir diye şurada da böyle mesela.
Evet. Şimdi bu karınca aynı şekilde masam bu kufi yazı iki harf var. Ama ben burayı evet onu beğendim.
Nagihan Hanım bunu mu evine almıştı? Bu neyi anlatıyor?
Ee, modern sanatta bu neyi anlatıyor diyemezsin. Neyi algılıyorsan oydur.
Ben burada arı görüyorum, bal görüyorum, petek görüyorum, para görüyorum.
Evet, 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 <laughs> evet.
Anladın mı?
<laughs> Neydi? O duy
iki bin yirmi beş Nagihan Karadere'ni görüyorum.
ee, şey, şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, Dünya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha önceki sanatlar hep objektifti.
Para için, o zamanın kralı ya da gücü için sen onun portresini yapıyordun. En iyi şekilde onun için yapıyordun. Asla ve asla duygularını ile bir şey yapmıyordun. Duygularını yansıtmıyordun eserine. Ama modernizmle beraber sübjektif ortaya çıktı. Duygularıyla beraber, duygularını katarak ve insanlar bir şey vermeye başladı sanat. Sanat, modern sanatın serüveni de odur.
Çok çok yakın zamanda da bir sergin olacak. Gazze'li çocuklarla.
Sergi, enstelasyon, enstelasyon sergisi.
Evet. Bunu çok küçük anlatır mısın?
Ee, Gazze'li çocuklar bize fısıldıyor, bir şeyler fısıldıyor adına bir enstelasyon yaptım.
Çok küçük, evet.
Şöyle bir şey, bir gece hakikaten her gün haberleri, gazetelere ya da sosyal medyaya baktığımızda elli kişi, on kişi, yirmi kişi çok rahat, kolay söylüyoruz. Ama çocuğumuzun parmağına yine battığı zaman iki gece uyuyamıyoruz. Bu çocuklar için ne yapabilirim diye düşündüm. Ee, sıfır noktası olarak yastığı seçtim. Neden? Yastığı kafamıza koyduğumuz zaman, kafaya koyduğu, kafamızı koyduğumuz zaman bütün hayallerimizi, yorgunluğumuzu, her şeyi orada atarız. Bu çocuklar ölürken acaba kafaları yastıkta mıydı?
Şimdi birazdan Fatih Yaslı da gösterecek mutlaka.
Evet.
Evet.
Yastık var mıydı kafalarında ya da hiç yastık? Çünkü yirmi günlük bebekler de var. Yastık, yastıklara tek tek isimlerini yazdım. Yani El Cezire e, ajanı ile iletişim kurdum, mail attım. Bana sıfır beş yaş altı tane altı bine yakın isim gönderdiler. Bir senelik sıfır beş yaş çocukların isimlerini, yaş, yaşlarını buldum. Bunları elli iki yastık, elli iki hafta, bir senelik.
Bunları değerli iş adamı, politikacı bunlara göndereceksiniz.
Evet, evet. Yapacağım bir enstelasyon olarak bir mekanda sergilenecek. <laughs>
Yakında da e, bununla alakalı zaten gerek sosyal medyada gerek her noktada haberleriniz olacak.
Evet.
Zaten e, daha önce de olmuştu. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, biz Salih Bey'e çok teşekkür ediyorum.